Evet, belki burası biraz daha iyi bir açı olabilir. Hierve el Agua burası. Buranın mantığı birebir Pamukkale travertenler. Çünkü yer altından çıkan mineralli su, bu su buharlaşıyor ve buharlaştıktan sonra sadece minerali kalıyor burada. Böyle sadece minerali kalıyor binlerce yıl. Ondan sonra böyle doğal bir donmuş şelale oluyor. <clears throat> Mineralli su havuzları bunlarda. Ve ayrıca kısa bir bilgi. Zapotekler burayı sadece doğal bir su olarak, saf bir su olarak görmüyorlardı. Kutsal bir yer olarak görüyorlardı. Onun için Zapotekler burada bayağı bir yıl hüküm sürdü, yaşadılar. Yaşamışlar, pardon, yaşamışlar. Evet, böyle gerçekten çok güzel manzara var. Aslında sabah çok erken gelmek lazım. Bu Meksika dağlarının arasından doğan güneşi görmek gerekiyor. Evet. Yani şu an arkam aslında çok kalabalık da ben biraz kayanın üstünde duruyorum. Onun için arkamdaki insanlar görünmüyor. Ufak da bir meltem var. Belki rüzgar sesi yapabilir onun için. Ama gerçekten çok güzel. Suya girilebiliyor, gördüğünüz gibi insanlar yüzebiliyor. Mineralli su. Pamukkale'de nasıl giriyorsak aynı böyle. Bakın. Donmuş şelale diye geçiyor. Dünyada tek. Donmuş şelale. Hierve el Agua burası. Meksika. Oaxaca'da. Evet, Oaxaca diye geçiyor. Yaklaşık turla buraya yarım saat içinde gelebilirsiniz ama buradan önce başka yerlere de uğruyor turlar. Onun için 1-2 saat geziyorsunuz, dolaşıyorsunuz. Meksika'nın çünkü yerel bir içkisi var. Traditional mezcal. Onların fabrikalarına götürüyorlar. O da çok iyi gerçekten. Onlara gidip görmek, nasıl oluştuğunu görmek, yaptıklarını görmek. Evet. Şimdi sizi bu güzel manzarayla baş başa bırakıyorum. Ve rüzgarla.
Ve ayrıca buraya gelen iki yol var buraya geldiğinizde. Bu uzun zorlu yol burası. Bizim tercih ettiğimiz. Bir de kısa yolu var, kestirme. Hemen 2 dakikada turla geldikten sonra oradan aşağı ineceğiniz bir yol. Biz biraz daha tabii YouTube içerik yapacağımız için tur içindekiler arkadaşlarla, onun için bu yolu seçtik. Böyle. Böyle basamaklı. Biraz daha güzel bir açı olabilir aşağıdan. Evet, burası da bir seyir tepesi. Hemen oradan aşağı inerken 1-2 dakika sonra bu seyir tepesiyle karşılaşıyoruz. Bu doğal güzelliği izlemek için bu seyir tepesini tercih edebilirsiniz. Burası da başka bir açısı. Böyle biraz daha karşıdan. Evet. Oraya gitmek isterken buraya geldik biz. Evet, Meksika'nın Hierve el Agua'sı. Yani donmuş şelale. Evet. Şimdi yanına gideceğiz. Bu havuzlarda yüzebiliriz de. Serbest. Çok güzel bir manzara var şu an. Aynı Pamukkale travertenler gibi burası da. Oluşumu minerallerden oluşuyor. Evet, sonunda inebildik arkadaşlar. Burası yukarıdan baktığımız birinci havuz, en sağ taraftaki. Burası biraz önce uğradığım yer. Alt taraf yalnız görünmüyor işte, ucundaki duran kişi gibi tam göremiyorsunuz buradan ve çok sıkıntılı bir yer. Hiç gerek yok yani. Buradan da böyle burasının bu donmuş tarafını daha rahat görebiliyoruz. Buradaki o açı işte. Bakın. Donmuş şelalenin ispatı. Hierve el Agua. Oaxaca, Meksika.
Görüyorsunuz. Sanırım oraya kadar gitmeye gerek yok. Ve bayağı bir ıslak ve kaygan burası. Minerallerden dolayı ve sudan. Havuzlar var orada. Mineralli su. Tam girilecek zaman zaten. Hatta bakın güneşlenenler bile var orada. Havlularını sermişler oraya. Evet. Bakın. Kırlangıç atlayacak gibi duruyor. Rampası da var. <laughs> Los Pablosu. Zona. Herhalde tehlikeli diyor. Değil mi? Dili bilmeye gerek yok. Evet. Burası daha büyük havuz. Evet, güzel. Değer yani. Ben hayatımda hiç donmuş şelale görmemiştim çünkü. Ve böyle mineralli suları bir Pamukkale Travertenli nerede denk gelmiştim ve girmiştim orada. <coughs> Böyle hep süzülüyor buradaki su. Zamanla süzüle süzüle buradan bu mineraller aşağıya akarak şelaleyi oluşturuyor. Şu an tam noktasındayız arkadaşlar. Evet, şimdilik bu kadar. Umarım keyif aldınız. Abone olup beğeni yaparsanız sevinirim. Kanalıma destek olmak istiyorsanız abone olun. Teşekkür ediyorum herkese. Görüşmek üzere.